Değişim Rüzgarı.
Herkes uyansın.
Saldırı altında mıyız?
Saat kaç?
Hadi göreve gidelim. Pusula artık elimizde. Gidip Elestar'ın parçalarını bulup Gorm'u Darkanlardan kurtarabiliriz.
Ne? Şimdi mi? Hemen gidemeyiz. Yürüyüş ayakkabıları, yiyecek, su gerek. Ve yiyecek. Yeterince yiyeceğimiz var mı? Ne kadar uzağa gideceğiz ki?
Ben yani...
Pusulanın nasıl çalıştığına dair hala bir fikrin yok, öyle değil mi?
Kule de bilmiyor. Ya da bana söylemiyor.
He. Aslında bu şey kötü çekiyor, hepsi bu.
Sence öyle mi?
Evet, şu şekilde. Tutma elini.
Böyle mi?
Biraz daha yukarı. Şimdi diğer kolunu kaldır. Şimdi de bacağını ve şimdi diğer bacağını.
Emin misin?
Hı-hı.
Olamaz, pusulayı vurdun.
Ben istemeden oldu. Aaron.
Durun. Bakın.
Onu element ateş enerjisiyle vurdum ve şimdi gösterdiği şey... Sen mi? Ateş, ateşi göstermesini sağladı.
Elestar ışığın bir arada tuttuğu element enerjisi parçalarından oluşur. Kalkanlarımda kullandığım ışığın aynı. Pusulaya ışığımla enerji verirsem belki...
Hı.
İşe yarıyor.
Ve yakınlarda bir Elestar parçası var, görüyor musunuz?
Evet, göreve gidelim.
Koruyucular parçaların peşinde. İlkel bir gormiti aracı kullanıyorlar. Ancak gerçek güç bizde. Ah!
Parçayı görebiliyorum. Aktif durumda.
Elestar bizim olacak.
Bu pusula harika. Tüm parçaları hızla bulacağız.
Bu taraftan onu hissedebiliyorum.
Ben yine perişan olacağımızı hissediyorum.
Ha? Ne oluyor? Pusula bir türlü karar veremiyor.
Ormanda iki parça olabilir mi?
İşte bu. Size demiştim. Elestar'ı hızla yeniden birleştireceğiz.
Peki önce hangi parçadan başlayacağız?
Tabii ki her ikisi de.
Ayrılmak asla iyi bir fikir değil.
Haklısın. Harika bir fikir.
Ah.
Pusula olmadan bu parçayı nasıl bulacağız biz? Burada mı? Yoksa burada mı? Yoksa orada mı?
Pusula o yönü işaret ediyordu. Düz bir çizgide. Kolay iş.
Sanırım rüzgarcılar düz çizgide yürümeyi asla öğrenemeyecekler.
Dümdüz burası mı? Yoksa dümdüz orası mı? Belki de dümdüz etrafta.
Bu taraftan.
<laughs>
Kayboldu. Öyleyse biz de kaybolduk.
Ağaçların dibindeki yosunları izleyebilirsin. Ya da gece yön bulmak için yıldızları kullanabilirsin. Doğruca bir... Ha, portal mı?
Gördün mü? Düz çizgide ilerlemek zor. O pusula bizi kandırdı. Parçayı asla bulamayacağız.
Tabii burayı göstermediyse.
Bu hiç de iyi bir parçaya benzemiyor. Belki bu açıdan benzeyebilir.
Bu bir parça değil. Ama pusula burayı göstermiş olabilir. EO2 bize pusulanın enerjiye tepki verdiğini söyledi. Ve bu portalda saf enerjiden yapılmışa benziyor.
Karanlık enerji. Sadece Darkanlar bu portalları çağırabilir. Ve onlar burada değilse...
Onlar da parçanın peşindeler. Riff ve EO2 uyaracak zamanımız yok.
Dümdüz yürürsek olmaz. Gormiti, element şövalyeleri. Rüzgarın gazabı. Ortaya çık Zefir.
Merhaba koruyucu ve diğer koruyucular.
Vay canına.
Ne oldu? Eğitim mi? Savaş mı? Derin derin düşünmek mi?
Hey Zefir, Darkanlardan önce arkadaşlarımıza ulaşmamız gerekiyor. Bir an önce gitmeliyiz.
Rüzgar kadar hızlı.
Yerlerinde duramıyorlar. Bunu sevmedim.
Şimdi sıkı tutunun. Girdap fırtınası!
Ne demek sıkı tutun?
<laughs>
Parça tam burada olmalı. Buldum. Bunu yapması normal mi? Gri rüzgar parçasına benziyor. Elestar'ın her bir parçası element enerjilerinden birinden oluşuyor ve bu yerinde duramayan bir rüzgar parçası Aaron gibi. Onu nasıl yakalayacağız?
Yakalayamayacaksınız. Bana parçayı getirin.
Aa, hadi ama. Buraya ilk önce biz geldik.
Benim. Benim.
Acele edin diğerleri. He?
Bu şey harikaydı. Öyle değil mi çocuklar?
Çocuklar! Oh!
Koruyucular, anlaşılan kurtarma göreviniz başarısız oldu. Kıpırdayamıyorsunuz. Bir Gormiti nasıl çağıracaksınız?
Ha?
Biz şimdi kazandık mı? Sanırım kazandık.
Aa, hayır. Galiba haklısınız. Bir Gormiti çağıramam.
Bu da ne?
Ha, unutmuşum. Zaten bir tane çağırmıştım.
Ha?
Çok iyi. Rüzgar fırtınası.
Kaybetti. Yine.
Evet.
Merhaba Zator. Şimdi sıra sende. Aaron, odaklan.
Zephyr, dünyana geri dön. Bana rakip değilsin. Yeraltı şimşeği.
Hayır, burada değil. Yine de.
Yapma şunu. Benimle yüzleş. Savaş benimle.
Tamam. Rüzgar fırtınası.
Evet.
Bu iş burada bitecek. Karanlık yıldırım.
Ha?
Zator Zephyr'i dağıttı.
Her şeye dümdüz bakıyorsun. Rüzgarcıları hiç tanımıyorsun, öyle değil mi? Hı?
Ha? Ha?
Hey Zator, bana bak.
Ha?
Beni ıskaladın. Rüzgar fırtınası.
Ha.
Hayır!
Rüzgar bir, Darkanlar koca bir sıfır. Ha.
Tamam, Zator'u Darkor'a yolladık ama parçayı nasıl yakalayacağız?
Hı?
Ah, demek istediğin bu parça mı?
Aa, rüzgar parçayı doğruca yakaladı, öyle değil mi İkor? Hem de hiç sağa sola sapmadan.
Bazen kimi daha çok sevmediğimi bilmiyorum. Darkanları mı yoksa Aaron'u mu?
Başardık. İlk görevimiz.
Evet, bu pusula bizi ilk gerçek zaferimize taşıdı çocuklar.
Evet, hadi gidelim o zaman. Doğruca zafere. <laughs> Oh.
Turnuva.
Faydası yok. Pusulayı şarj edemiyorum. Yeterli enerjim yok.
Nasıl hissettiğini biliyorum. İşte bir slogan al.
Teşekkür ederim. Hayır sağ ol Trek. Saf ışık enerjisine ihtiyacım var. Gidip ormanda biraz meditasyon yapacağım.
Peki ya biz? Seni mi bekleyeceğiz? Çok sıkıcı.
Siz tafla oynayabilirsiniz. Kule?
Ha? Taflıya bayılırım.
Bir şey var çocuklar. Sanırım Voidus bir gormiti çağırdığınızda bunu hissedebiliyor. Yani bir gormiti çağırmayın lütfen.
Ben kırmızıyım, tamam mı?
Hiç sanmıyorum. Her zaman kırmızıyla ben oynarım.
Sakin ol Rif. Bu oyun zaten acemiler için. Buz Krallığı'nda biz turnuva düzenleriz.
Wow, bir turnuva yapmak istiyorum.
Tek seferde birden fazla Gormiti'yi çağıramayız.
Kulede olduğumuz zamanlar hariç.
Ama Eoki çağırmamızı...
Eoki bir Gormiti çağırmayın dedi. Biz bir tane çağırmayacağız.
4 tane çağıracağız. Ortaya çık Vulkan.
Ortaya çık Zefir.
Ortaya çık Karak.
Ortaya çık Akilos.
Bunun anlamı ne?
Bizi kuleye çağırdınız. Gardiyanın emirlerine uymadınız.
Turnuvada yarışmak için mi?
Ve hangi elementin en güçlü olduğuna karar vermek için mi?
Evet.
Heh, harika bir fikir.
Buz, hadi kırılmaya hazırlan.
Sizi mahvedeceğiz.
Evet.
Kulede ani bir enerji parlaması oldu. Red!
Ne?
Neler olduğunu öğren ve hemen bana haber ver.
Evet Karanlık Lord Lord Voidus.
Nefes al, nefes ver. Ormanın huzurunu hisset. Işığı hisset.
İşte bu çok güzel. Rüzgara karşı buz, ateşe karşı kaya olacak.
Pekala güçlü yarışmacılar, bu turnuvada tek bir kural var. Ringin dışına ilk adım atan savaşı kaybeder.
Saygıdeğer koruyucular ve gormitiler. Ve bu köşede buz.
Rif, köşe yok ki. Bu bir daire.
Ve diğer yuvarlak köşede rüzgar.
Önce güzelce bir ısınalım ki sakatlanmayalım. Hı, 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 hı.
Onlara buzun gerçek gücünü göstereceğiz. Buzul mızrak.
Ah, hayır. Iskaladı. Ah, serin bir esinti. Hayır.
Bu rüzgarcılar hiçbir şey ciddiye almıyorlar.
Öyleyse onlara ciddi olmayı öğretelim. Odaklan.
Esniyorum, esniyoruz, esniyorlar.
Aaron, Aaron.
Şimdi.
Şimdi buzul mızrak.
Ve yere eğil.
Ha?
Bu da ne? Hı? Hı?
Hey, baksana bize ne yaptın?
Buz takımı dışarı.
Ne?
Ha? Maça bensiz mi başladınız?
İnanılmaz. Rüzgar ilk roundu kazanıyor.
Yaşasın, bu çok kolaydı.
Hayır.
Evet.
Evet. Evet. Evet.
Çok çekişmeli bir taflı oyunu olmalı.
Aha, burada ne varmış? Güçsüz olan ve o uyuz koruyucular etrafta yoklar. <laughs> O da gardiyanı götürdüğümde Voidus'un yüzünü görmek için sabırsızlanıyorum.
Ve buza karşı kolay bir zaferin ardından...
Bu sayılmamalıydı.
Bir sonraki yarışta kaya ateşe karşı. Seyirciler bunu sevdi. Aa!
Adil oynayalım ve centilmence olsun, tamam mı?
Tabii. Sportmence bir davranış her zaman.
Magma akışı.
Hey! Odaklan Trek. Ateşçilerin tuzaklarına karşı dikkatli ol. Kaya dalgası.
Onlara ateşin gücünü hissettirmenin zamanı geldi.
Oo, anlaşılan iki tarafın güçleri birbirine eşit. Gerilim, heyecan, drama.
Saldırılarınıza sonsuza dek dayanabiliriz ateşçiler. Kaya asla hareket etmez.
O haklı. Ama...
Hı?
Kıpırdamaz Karak'ın birkaç zarla alt edilebileceğini mi sandın?
Trek!
Bu kabul edilemez bir hal alıyor.
Ha? O nereye gitti?
Kaya dışarı. Ateş takımına 1 puan.
Gerçek bir gormiti asla böyle savaşmaz.
Yanlış. Gerçek bir gormiti her fırsatı değerlendirir.
Kurallara tamamen aykırı.
Rüzgar ve ateş takımları çok kurnaz.
Kırmızı parçaları istemiştim ve sana kırmızıları verdim. Diğerlerini de. <laughs>
Bizim en iyi olduğumuzu kabul edeceksiniz.
Hayır, en iyisi biziz. Siz sadece kurnazsınız. En iyisinin biz olduğunu biliyorum.
Diyor ki.
Çocuklar, ben size ne dedim? Hı? Gormit'i çağırmayın demedim mi?
Aa, okey. Meditasyon nasıl gidiyor?
Biz sadece ciddi bir tafla oyunu oynuyorduk.
Oh, evet, gerçekten çok heyecanlı.
Şşt, konsantre olmam gerekiyor.
Tamam, sadece biraz sessiz olun.
Neredeyse yakalanıyorduk.
Turnuvayı iptal etmek kötü olurdu.
Sizin için en iyisi olurdu herhalde.
Evet, arkanıza mega bir tekme yerdiniz.
Sen kiminle konuştuğunu
sanıyorsun?
Ama diyeceğim.
Evet, doğru söylüyorsun.
Kurnazlar.
Ben bilmiyorum ki ne yapacağız.
Seni
Dikkatli olmalıyız tabii. Yani elimizden gelen neyse yapalım dedim.
Sessizliğe ihtiyacım var.
Hayır, ben bunu bilmiyorum.
Seni yakaladım.
Burada neler oluyor böyle?
Bir tafla oynuyorduk ve tabii...
Kapıyı açık unutmuşsun seni şapşal küçük gardiyan. Ne?
Ve şimdi de Darkanlarla savaşıyoruz.
Buzul mızrak.
Ne?
Kaya dalgası.
Ama...
Rüzgar fırtınası.
Bekleyin.
Magma topu.
Bu haksızlık.
İyi iş.
Tıpkı eski günlerdeki gibi.
Gördün mü? Darkanlarla savaşıyorduk. Bize güvenmelisin.
Size güveniyorum. Duvarda neden bir turnuva tabelası olduğunu bana açıklayacağınıza güveniyorum.
Ha?
Hadi hiper canavar.
Çocuklar, Elestar'ın yeni bir parçası etkin hale geldi. Buz Krallığı'nda. Oraya gitmemiz gerek ve bir an önce gitmeliyiz yoksa Darkanlar bizden önce onu ele geçirir.
Buz krallığına yürüyerek gitmek haftalar alır. Belki aylar.
Ne yani? Siz uçamıyor musunuz?
Ne?
Işıktan yapılmadığınızı hep unutuyorum. Pekala. Bir düşüneyim. Emin misin? Kule hiper canavarlarınızı kullanabileceğinizi söylüyor.
Hiper canavarlar mı?
Ne olduklarını bilmiyorum ama onlardan birini hiper istiyorum.
Pyron, Gorok, Kiros ve Vrago sizi Gorm'un her yerine taşırlar. Ortaya çıkmalarını isterseniz bilekliğinizle çağırabilirsiniz. İşte böyle.
Ortaya çık hiper canavar.
Ortaya çık hiper canavar. Pyro.
Goro!
Kryos!
Bravo!
Vay canına.
Vay canına, buna inanamıyorum.
Muhteşemler.
Hadi yarışalım. Sona kalan slok yüzlü. <laughs> Ah.
Hayvanları sürmek için onlarla bir bağınız olmalı.
Kaya krallığında hayvanlarla iyi anlaşırız. Şuna bakın. İşte Gorok. Sana binmeme izin verirsen seninle bunu paylaşırım. Hey, benim de karnım aç.
Onlar hayvanlar. Sizi dinlemelerini istiyorsanız onlara kimin patron olduğunu göstermelisiniz. Aa! Tamam. Belki de patron sensindir.
Affedersiniz Bay Ejder. Bir saniye buraya inebilir misiniz? Merhaba. Buraya ya da oraya ya da buraya. Hatta oraya.
<sighs> Bu düşündüğümden daha zor olacak.
Aa! Çocuklar bakın, ona biniyorum. Aa!
Ah.
Eoki, bu hayvanlar çok kötü bir fikirdi. Bizi dinlemiyorlar.
Hey, beni suçlama. Kuleyle konuş.
Evet, hep kulenin suçu zaten. Gardiyan olduğunu söylemiştin. Yani sen...
Sesinizi yükseltmeyin. İşleri daha kötü hale getiriyorsunuz.
Kaya krallığının sessizliğini özledim.
Bekleyin, buldum.
Ne yapıyorsun?
Bu hiper canavarlar görevimizde bize yardım etmek için buradalar değil mi?
Hı hı.
Yani hepsinin üzerine aynı anda atlarsak bunu yapacaklardır değil mi?
Doğru.
Mantıklı.
Belki de.
1, 2 ve 3. Göreve gidelim.
Dikkatli olun, bu hayvanlar şimdi hiper sıçrayacaklar. Evet gördüm, kalkanını kırdılar. Bu iyi değil.
Şimdi onlara neden hiper canavarlar dediklerini anlıyorum.
He?
Vay canına, ben buz krallığını biraz daha soğuk bekliyordum.
Biz neredeyiz böyle?
Bilmiyorum ama çok sakin görünüyor.
Sakinlik, boş alanlar. Burası Murzuk Çölü. Kaya Krallığındayız, vatanımda.
Hı? Parçacıktan çok ama çok uzaktayız ama.
Bu şapşalcaydı.
Hey, şapşal olan sensin. Ben en azından bir şey denedim.
Dikkat bile etmiyordun. Dikkat etmiyorsun ki.
En azından denedim.
Söyler misin?
Neden bahsediyorsun sen?
Evet, saçma bir şey denedin. Şimdi kuleye nasıl döneceğiz?
Hissedebiliyorum. Hiper sıçrama. Koruyucular dikkatsiz davrandı.
Kulelerini savunmasız bıraktılar.
Ve böylece çok büyük bir hata yaptılar.
Darkanlar, tek kuleyi yerle bir edin.
Hayır. Kule, kalkanı yükseltmen ne kadar zaman alır? Bu çok fazla.
Hey, yoldan çekil.
Karanlık yıldırım.
Zotobo. Ah. Ah. Koruyucuları uyarmamız gerek.
Şapşal sensin.
Hayır sensin.
İlk ben söyledim. Demek ki öylesin. Sensin.
Hayır şapşal sensin.
Sen daha şapşalsın.
Sen en şapşalsın.
Sensin.
Kayıp mı oldun? Dostum, burasının vatanın olduğunu söylemiştin.
Murzuk Çölü çok büyüktür. Belki pusula yardımcı olur. Eoki.
Koruyucular, Darkanlar saldırıyor. Kuleye dönmek zorundasınız.
Hiper canavarların yarısı kavga ediyor. Ve diğer yarısı da...
Kaybolmuş.
Bekle, sen ne dedin?
Hiper canavarların yarısı kavga ediyor dedim. Oh, durdular.
İşte bu. Hayvanların üzerine atladığımızda ne düşünüyordun?
Ben çölü ne kadar özlediğimi düşünüyordum.
Ve sonunda çöle geldik. Yarışalım. Aa, aa.
Hey, ben de açım.
Kimin patron olduğunu gösterelim.
Merhaba. Buraya ya da oraya ya da buraya.
Çocuklar, neler olduğunu anlıyorum. Hiper canavarlar bizim gibiler. Yani tıpkı bizim gibiler.
Olamaz. Bu dev tüy yığınına ben hiç benzemiyorum.
Hiç de onun gibi değilim.
Kulenin bahsettiği bağ bu olmalı. Onlarla bağ kurmamıza gerek yok. Zaten onlara bağlıyız.
Hemen anladım.
Hala aç mısın? Ben açım. Evet, birbirimize bağlıyız. <laughs>
Affet beni Krayos. Kendimi düzgün tanıştıramadım. Adım Iko.
Hey, baş aşağı durmayı sevdiğini fark ettim. Aynı şeylere düşkünüz. <laughs>
Ben heyecanlıydım. Yani sen de heyecanlıydın. Üzgünüm. <laughs> Aferin dostum. Üzerine binebilir miyim? Ha. Vay canına.
Bu inanılmaz.
Arkadaşlar, Gorm tehlike altında ve yardımınıza ihtiyacı var. Herkes tek kuleye odaklansın. Gidelim.
Aa, sayıları çok fazla.
Tek kule yıkılmak üzere. Bu sefer koruyucuların seni kurtaramayacak. Karanlık yıl. Ha? Ha?
Merhaba pelerinli adam, bizi özledin mi?
Hı.
Hayır! Askerler, ateşinizi yoğunlaştırın.
Hadi.
Yok et onu.
Hayır!
<laughs> Şuna bakın, bir ejdere biniyorum ve siz bilmiyorsunuz.
Harika bir sağ kroşe.
<laughs> Göster onlara dostum.
Ha?
Bu sefer akılsızca bir hata yaptınız koruyucular ve yine yapacaksınız. Onu bekleyeceğim.
Oho! Akılsız. Kimmiş akılsız? Biz değil. Ha?
Şimdi Gorm'u dolaşıp Elestar'ın parçalarını bulabiliriz. Kule kalkanının dışında hiper sıçrama yapmayı unutmadığınız sürece.
Peki öyleyse. Gorm, işte geliyoruz.